Fransız bir yazarın bir sözü var. Diyor ki müminlerin elinde, Müslümanların elinde, İslam ümmetinin elinde öyle iki büyük silah vardı ki müminler, ehli kitap Yahudi ve Hristiyanlar eğer bu silahı ellerine geçirmiş olsalardı yeryüzünün hakimi olurlardı. Onlardan biri diyor ki İslam halifeliğidir. İslam halifeliğidir ki diyor o silahı kaybettiler diyor. Ele geçirilmemesi için, Müslümanların tekrar bu ruha sahip olmaması için diyor ellerinden geleni yapacaklar. Ama diyor ellerinde bir silah vardır ki müminler uyutulmaktadırlar, dileğimiz de diyor uyanmamalarıdır. Fransız yazar söylüyor. O da nedir? Hac'tır kardeşler. Hac. Kendisi söylüyor. Hac organizasyonu. Bir ehli kitabın anladığını sakalları yere uzanan kardeşim anlayamamış. Bir ehli kitap İslam düşmanının fehmettiği bir meseleyi kara çarşaflara bürünen Ayşe teyzem anlayamamış. Yeryüzünden siyahıyla, beyazıyla, sarısıyla farklı farklı tenlerden ümmetin bir araya geldiği o günlerde İslam ümmeti birbirini görmemek için sırt çevirmektedirler. Hatta ve hatta bazı cemaatler ya bu adam Hanbeli, bu adam Selefiymiş, hatta bunun dedesi de Vahabiymiş diyerek Müslümanların arkasında namaz kılmaktan uzak durmaktadırlar. Kendileriyle arkalarında cemaat yapmaktadırlar. Ey Müslüman! Vallahi sen Fransız bir yazarın anlamış olduğu meseleyi kavrayamayacak kadar aciz bir adamsın. Aman ha! Elin Bangladeşlisi, elin Arakanlısı gelir de der ki ey Müslüman erkekler, kadınlarımıza tecavüz ediliyor, mallarımıza el konuluyor, evlerimiz, barklarımız yakılıyor. Aman ha böyle bir serzeniş duymayalım diye selam vermekten kaçındığımız Müslümanları, arkalarına yüz çevirdiğimiz Müslümanları, evet kardeşlerim, eğer bunları da düşünürsek vallahi ehli kitap İslam düşmanı bir yazarın anladığı meseleyi sen ve ben anlayamamışız. Şu an Müslümanlar kainatı sadece hac organizasyonuyla titretmeleri lazım. Hac organizasyonuyla bir araya gelen müminler şu an kainatı sallamaları lazım. Her bir ülkeden, dikkat edin Müslümanlar, her bir ülkeden Müslüman temsilciler bir araya gelse vallahi birlik ve beraberliğin önünde hiçbir güç duramayacaktır. Neden bugün birleşmiş kafirler var? Neden NATO'su var? Bunun sebebi nedir? Allah Subhanahu ve Teala kitabında demiyor mu? Onların kalpleri ayrıdır. Onlar birbirini sevmezler. Ama İslam ümmeti için, İslam ümmeti kan ağlasın diye bir araya geliyorlar. Senin ve benim hanımıma tecavüz etme adına bir araya geliyorlar.
Allah diyor kalpleri birbirine eğridir. Vallahi Allah diyor. Billahi Allah diyor. Onlar bir araya gelmezler diyor. Ama bir maksat için gelmişler. İslam ümmetini çiğnemek için bir araya gelmişler. Ey Müslüman! Sen kafirleri ezmek için bir araya gelme. Sen ehli kitabı yeryüzünden yok etmek için bir araya gelme. Ama Allah için, ümmete faydalı olma adına bir araya gel. Ağlayan gözyaşlarına ortak olmak için bir araya gel. Akan kana kanını karıştırarak ortak olmaya gel. Değilse başka bir şey de yapmana gerek yok ey Müslüman. Allah-u Teala bu acizlikten bizi korusun. Aramıza kalın duvarlar çeken nefsimizse Allah nefsimizi ıslah etsin. Eğer İslam düşmanlarıysa aramızdan çıkmalarını Allah-u Teala nasip etsin.